Herkese benden fizik kanalından merhaba arkadaşlar. Hız ve renk AYT deneme setimizin Mavi Hız 2 deneme video çözümüyle karşınızdayız. Video çözümümüzü izlemeden önce arkadaşlar destek olmak adına abone olmayı unutmayın. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Sürtünmesiz düzenekte K noktasından serbest bırakılan cismin KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Yani bakın şurada açıları da vermiş. Bütün açılar birbirine eşit. O zaman KL arası, LM arası, LO arası ve OM arası, MN arası birbirine ne olacaktır? Eşit yani. Bütün hepsi birbirine eşit. O zaman biz harmonik harekette şunu yazabiliyorduk. O noktası bizim denge noktamız ise LO arası T bölü 12, OM arası T bölü 12, MN arası nedir? T bölü 12, T bölü 6. Yine KL arası da nedir arkadaşlar? T bölü 6'dır. Şimdi bu şekilde kullanmak daha rahat yorum yapmamızı sağlar arkadaşlar. Demiş ki birinci yargıda K'dan L'ye gelme süresi. K'dan L'ye gelme süresi nedir? T bölü 6. L'den O'ya gelme süresinden büyüktür. L'den O'ya gelme süresi ise T bölü 12. T bölü 6 T bölü 12'den büyük olduğu için birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza geldik. L'den M'ye gelme süresi periyodun yarısına eşittir. Bakın L noktasından M'ye gelmeniz için T bölü 12, T bölü 12 yani topladığınızda nedir? T bölü 6'lık bir süre gitmeniz gerekiyor. Periyodumuzun yarısı değil 6'da 1'idir. İkinci yargımız yanlış. Üçüncü yargı L'deki hız ile M'deki hızı eşittir. Arkadaşlar bu yanlıştır. Tuzak. Yani şunu biliyorsunuz işte denge noktasından M ve L eşit uzaklıkta olduğu için hızlarının büyüklükleri eşit çıkacaktır. Ama burada büyüklük dememiş, hızları demiş. Hız vektörel bir büyüklüktür. L noktasındaki hızının yönü bu yönken M'dekinin yönü bu tarafa doğru olacaktır. Bakın yönler farklı olduğu için 3'te yanlış olacaktır. Cevabımız A şıkkı gelecektir. Geliyoruz ikinci sorumuza. Şekildeki paralel levhalar arasındaki A, B ve C noktalarında oluşan elektrik alanlar EA, EB ve EC'dir demiş. Bu noktalardaki elektrik alanların sıralamasını sormuş arkadaşlar. Bakın bu sorular sıklıkla karşınıza çıkacak. Artı yükten eksi yüke doğru levhalar arasında düzgün ve sabit bir ne oluşur? Elektrik alan şiddeti. Şimdi bakın her nokta için elektrik alan şiddeti o zaman nedir levha içerisinde? Aynıdır. Yani EA eşit, EB eşit, EC. Bu tuzağa düşmeyin. Sürekli çıkar karşınıza. Ama ne farklıdır? A, B, C noktalarındaki potansiyel değerleri farklıdır. Çünkü elektrik alan yüksek potansiyelden düşük potansiyele gidecektir. Cevabımız A şıkkı gelir.
Geliyoruz 3. sorumuza. Şekildeki K, L ve M atmalarının yayılma doğrultuları verilmiştir. Buna göre atmalardan hangileri iki kez yansıdıktan sonra ilk durumdaki görünümlerine ulaşabilir? Şimdi bakın bu K atmamız serbest uca geldiğinde ne olacak? Direkt geriye dönecek. Düz kısım önce çarptığı için ön tarafta kalacak. Duvara attığınız bir topu düşünebilirsiniz. Düz kısım önde bu şekilde geldi. Şimdi bakın sabit uca düz kısım geldiğinde sabit uç atmayı ters çevirir. Ne olacak? Düz kısım aşağıya dönecek şöyle, değil mi? Yansıyan atmamız bu şekilde olacak. İlk durumda aynı görünüme sahip mi? Değil. O zaman bu elendi. Geliyoruz buraya. L atmamız serbest uca çarptı. Ters dönmeyecek. Ne yapacak? Sadece yön değiştirecek. Düz kısım önce vurduğu için düz kısım şöyle öne geçti. Bakın bu atmamız yansıdı. Geliyor. Tekrar serbest uca vurup ne yapacak? Geriye dönecek. Geriye döndüğünde düz kısım önce vurduğu için bakın şu görünümle tekrar geriye döner. O zaman aynı görünümü elde etmiş oluruz. Geliyoruz M'mize. Sabit uca düz kısım vurduğunda ters döndü şöyle. Yansıyan bu oldu. Bu atmamız tekrar sabit uca vurduğunda tekrar ters dönecek. Düz kısım önce vurduğu için öne geçti bakın. Şu şekilde geriye dönmüş oldu. İlk durumla aynı görünüme sahip olduğu için cevabımız L ve M olacaktır. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Şekildeki bir dalga leğeninde doğrusal su dalgalarının kırınımı görülmektedir. Kırınımı arttırmak için işlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Nedir arkadaşlar? Yarıklar arası genişliğe omega dersek omega büyük eşit lambda ise lambda dediğimiz nedir arkadaşlar? Dalgalarımızın dalga boyu, kırınım gerçekleşir. Şimdi bir de şöyle bir formülümüz vardı. Bunu unutmuyorduk. Lambda V bölü F frekans, yani bu sürekli lazım olacak. Şimdi benim kırınımı arttırmam için lambdayı arttırmam yeterli olabilir, değil mi? Ya da burada yanlış yazmışız arkadaşlar. Lambda büyük ne olacak? Omega olacak. Evet, ters yazmışız. Kırınım olması için dalga boyumuz yarık genişliğinden ne olacak? Büyük olacak arkadaşlar. Lambdayı arttırdığımda kırınım artabilir ya da omega'yı küçülttüğümde kırınım artabilir. Kaynağın frekansını arttırdığımda leğendeki su derinliği sabit olduğu için dalga boyu azalır. Ama ben artmasını istiyorum. O yüzden birinci yargı olmaz. Leğene su eklemek, su eklediğinizde derinlik artar. Ve lambda derin büyüktür nedir? Lambda sığ. Doğal olarak lambdayı arttırdığım için istediğimi elde ettim. Engeller arası boşluk, yani şu omega azaltılırsa değil mi? Lambda büyük, omega artacaktır. 3 de olur. Cevabımız ne gelecektir? D şıkkı gelecektir.
Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Eksi 10 santigrat derecedeki 10 gram buzu 40 santigrat derecede suya dönüştürmek için gerekli enerjinin sıcaklık değişimine bağlı grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi şöyle kendimiz bir grafik çizelim yan tarafa. Isı sıcaklık grafiği. Şurası 0. Buzumuz başlangıçta neredeymiş arkadaşlar? Eksi 10'da. Şimdi 40'taki suya çevirmemiz için eritmemiz lazım ama nerede eriyordu? 0'da eriyordu değil mi buz? Önce bir 0'a getirdik. 0'da erimeye başladı. Sonra ne olacak? Tamamen su haline gelecek ve bu suyu ne yapacağız? 40 santigrat derecede bir su haline getireceğiz. Şimdi burada verilmesi gereken neleri hesaplayacağız? Isıları. Şimdi buraya Q1 diyelim. Burada tamamen buz değil mi? Q, MC buz değil mi? Delta T kullanacağız. Peki buzumuzun kütlesi kaçmış? 10 grammış. Buzumuzun öz ısısı 0,5. Sıcaklık değişimi burada ne kadardır? 10. O zaman burası ne gelecektir arkadaşlar? 50 kalori. Şu bölgeye gelelim. Burada buzumuz erime durumunda. Delta ya da buraya Q2 dedik. Burada neyi kullanıyorduk? M çarpı L erimeyi. Buzumuzun kütlesi 10. Erime ısısı 80 olduğu için burası ne gelecektir? 800 kalori. Buraya geldik. Burada tamamı su Q3 diyelim. M su, C su, delta T'yi kullanacağız. Buzumuzun tamamı suya dönüştüğü için 10 gram buz 10 gram su oldu. Suyun öz ısısı 1'miş arkadaşlar. Bakın sıcaklık değişimi kaç? 40. Burası da ne gelir? 400 kalori. Şimdi yerleştirmek istersek bakın şu noktanın ne olması gerekiyor? 50 kalori. Üzerine 800 daha koyduk. Şurası ne olmalı? 850. Üzerine bir 400 daha koyduğumuzda arkadaşlar şurası da ne olacaktır? 1250 olacaktır. Baktığımız zaman bizim çizdiğimiz grafik hangisi oluyor arkadaşlar burada? B şıkkındaki grafik oluyor. Buradan hemen 6. sorumuza bakıyoruz. Şekil 1'de verilen düzgün ve türdeş K ve L cisimlerinin yere uyguladıkları basınç kuvvetleri F'tir. Şimdi burada arkadaşlar cisimlerimiz yatay zeminde olduğu için F olan basınç kuvveti direkt ağırlıkları kadardır. Şimdi buraya geliyoruz. Sonuç olarak ikisi de kendi ağırlığını verdiği için yine F üssü dersek basınç kuvvetine ilk durumdakiyle aynı olacaktır. Ve basınç kuvvetimiz ne olur? Burada yine aynı bir tane F olur. Ama bunu ezberlemeyin arkadaşlar. Yatay zemin olursa değişecektir. Yani basınç kuvveti yüzeye dik gelen kuvvettir. Gelelim 7. sorumuza. <clears throat> Bir öğrenci düz bir aynanın karşısına geçip görüntüsünü incelemektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. 1. Görüntüsünün aynaya uzaklığı ile öğrencinin aynaya uzaklığı eşittir. Evet, cisim ve görüntü aynaya göre simetrik olacaktı. Görüntüsü sanaldır, yani aynanın arkasında olacak ve sanal görüntüler görülebilir. Değil mi? Gerçekleri görmek için bir perde kullanacaktık. Perde üzerine düşürüyorduk. 3. Öğrenci sağ elini havaya kaldırırsa görüntüsü sol elini kaldırır. Yani burada sizin sağ elinizi kaldırmanız demek. Bunun simetriği şurası olacaktır. Gördüğünüz gibi sol tarafındaki elini kaldırmış gibi görünecektir. Cevap nedir? E şıkkıdır. Gelelim 8. sorumuza. Demiş ki şekildeki kürenin yarıçapı R ve dayanıklılığı D'dir demiş. Önce dayanıklılığını hesaplayalım. Kesit alanı bölü neydi? Hacimdi değil mi? Burada kesit alanı şu daire, yani pi r kare, doğru mudur? Peki hacmi neydi arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küp. Pi'yi 3 aldığımızı düşünelim. Burada da pi'yi 3 aldığımızı düşünelim. Bakın 3'ler gitti. Şu ifadelerimiz gitti. Burada ne kalıyor? 3 bölü 4 R kalmış oluyor. Şimdi bize diyor ki kürenin kütlesi değiştirilmeden yarıçapı 3 katına çıkarsın. Şurayı 3 katına çıkartırsak direkt ne olacaktır? 3 bölü 4 çarpı 3R. Yani 3 bölü ne gelecektir? 12R. Aslında ne kadar olmuş oluyor arkadaşlar? 1 bölü 3'ü. Yani bu ifademiz nedir? D bölü 3, yani 8'in cevabı A şıkkı gelecektir. Gelelim 9. sorumuza. X ortamından Y ortamına gönderilen ışın Y ortamına geçmeden tam yansımaya uğramaktadır. Buna göre verilenlerden hangileri doğru olabilir? X ortamının kırıcılık indisi Y ortamından büyüktür ki zaten tam yansıma olması için çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışığı göndermeniz gerekti. Bir doğrudur, olabilir. Gelen ışın bir karışımdır. Yani karışım da olabilir arkadaşlar. Kutu sayamama göre bazı renkler geçebilirken diğer tarafa bazıları tam yansıma yapabilir. İkincisi de doğrudur. Sınır açısı alfadır demiş. Şimdi sınır açısını siz ne diyorsunuz? Normal ile yaptığı açı diyorsunuz ama mesela 45 derece ise burası, normalle yaptığı açıda ne olur o zaman? 45 olur. Yani o zaman bu da alfa olmuş oluyor. Bunun da olma ihtimali var. O yüzden bütün yargılar olur. Cevabımız E'dir.
Geliyoruz 10. sorumuza, bir kondansatör sorusu. İki paralel levhaların karşılıklı yerleştirilmesiyle oluşan kondansatörün levhaları arasındaki uzaklık D, levhaların yüzey alanı A ve levhalar arasındaki maddelerin dielektrik sabiti E'dir. Buna göre verilenlerden hangileri yapılırsa kondansatörün yük kapasitesi artar demiş arkadaşlar. Yani sığasından bahsediyor. E çarpı A bölü D olarak yazıyorduk. Şimdi siz C'yi arttırmak istiyorsanız E'yi arttırabilirsiniz. Yani yalıtkanlığı daha fazla olan bir madde yerleştirebilirsiniz. Yüzey alanlarını arttırabilirsiniz ya da aralarındaki mesafeyi azaltabilirsiniz. D'yi arttırmak olmaz o zaman. E'yi arttırmak olur. A'nın azaltılması da olmaz. Cevabımız yalnız B, yalnız 2 yani B şıkkı gelecektir. Geliyoruz 11. sorumuza. Demiş ki sürtünmelerin önemsenmediği ortamda X, Y, Z mıknatısları şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. Buna göre mıknatısların serbest bırakılırsa hangileri konumlarını korumaya devam edebilir? Burada kırmızılar M, maviler S kutbuymuş. Bakın N ve N olduğu için bunlar birbirini itecektir değil mi? Ne oldu? Serbest bıraktığınızda bu arkadaşımızın bir de ağırlığı var. Bir de birbirlerine uyguladıkları kuvvet var. Bu cismi etki eden net kuvvet aşağıya doğru olduğu için aşağıya doğru hareket eder. Konumunu koruyamaz. Yani burada X'i ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Y'ye geliyoruz arkadaşlar. Burada ne diyebiliriz? Yine buralar N ve N kutbu olduğu için birbirlerini ne yapıyordur? İtiyordur arkadaşlar. Y'mizin bir ağırlığı var. Eğer Y'ye etki eden net kuvvet sıfırsa, yani G eşittir F ise bu dengede kalabilir. Buraya geldiğimizde N ve N kutbu yine bunlar birbirlerini ne yapıyorlar? İtiyorlar arkadaşlar. F ve F kuvvetleriyle şuraya bir alfa açısı verelim. Z'imizin G sin alfa ağırlığı var. Burada olduğu gibi eğer bu kuvvet buna eşitse net kuvvet sıfır olacağı için Z de konumunu koruyabilir. Cevabımız D şıkkı yani Y ve Z olacaktır. Geçiyoruz 12. sorumuza. Demiş ki burada özdeş lambalarla kurulan devrede iç direnci önemsenmeyen üreticinin uçlarındaki potansiyel fark V'dir. Buna göre devrede kaç tane lamba aynı parlaklıkta yanar ve lambalarımız özdeş, iç dirençleri aynı. Şimdi bakın en az 3 telin birleştiği yere düğüm yerleştiriyorum. Buradan başladım, buraya A dedim arkadaşlar. Buraya B diyorum. Boş olduğu için burası da B olur. Boş olduğu için burası da ne olacaktır? B olacaktır. Bakın bu lambamızın iki ucu aynı harfi aldığı için kısa devre olur. Yani üzerinden bir akım geçmeyecektir. Şimdi yerleştirelim A, B arasına. A, B arasında şu iki tane lambamız var. Şöyle gösterelim. Ve kullandıklarımıza şöyle tik atalım. Bir daha kullanmayalım. Yine A, B arasında birbirine seri şu iki lambamız var.
AB arasında başka kullanacağımız yok. Bunları da kullandık. Bu da nerede arkadaşlar? Şurada bu şekilde bağlı pile seri, yani ana kol lambası diyoruz buna. Baktığınızda şimdi arkadaşlar şuradan I akımı geçerse bunları özdeş olduğu için RR olarak düşünürsek zaten I geçecek. Burası 2R olduğu için paralel olduğuna göre bunlar da R olduğu için I ve I geçecektir. Hepsinden I akımı geçtiği için hepsinin parlaklığı ne gelecektir arkadaşlar şuranın? Eşit. O zaman cevabımız ne olacaktır? 4 tane. Geliyoruz 13. sorumuza. K, L ve M hareketlerine ait hız zaman, konum zaman ve ivme zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre K, L ve M hareketlerinden hangileri düzgün doğrusal hareket yapmaktadır? Düzgün doğrusal hareket dendiği zaman ne anlayacaktık arkadaşlar? Sabit hızlı. Bakın hızımız sabit olduğu için bu doğrusal hareket. Düzgün doğrusal hareket grafiği. Konum doğrusal bir şekilde arttığı için sabit hızla gittiğinizi gösterir. Bu da düzgün doğrusal hareketin grafiği. Sabit hızlı gidiyorsanız arkadaşlar ivmeniz ne olur? Sıfır. Hızlanmaya da yavaşlama yok demektir. O yüzden bakın burada bir A değeriniz var. Sıfırdan farklı. Bu grafik olmaz. Cevabımız C, K ve L'dir. Geliyoruz son sorumuza. Bir kaldırma kuvveti sorusu. Homojen X cismi suyla dolu kabın içine şekildeki gibi yerleştirilerek dengede tutuluyor. Cisim serbest bırakıldığında hangi kaptaki konumunu korumaya devam edebilir demiş arkadaşlar. Bakın burada batan hacminizin fazla kısmı şurası olduğu için kaldırma kuvveti batan hacmin tam ortasına etki etti. Ağırlığınızda burada homojen X dediği için çubuğun tam ortasından şöyle olsun. İp gerilmeniz bu şekilde. Bakın bu iki kuvvetin arasında zıt yöndeki bu kuvvet denge sağlanabilir, değil mi? Paralel kuvvetlerin dengesi. Ama buraya geldiğimizde bakın batan hacim bu tarafta olduğu için kaldırma kuvveti bu şekilde etki etti. Ağırlık vektörümüz de tam ortasından böyle etki etti. Bakın birbirine paralel değil, farklı noktalardan geçtiler. Doğal olarak ne yapacaktır? Dengede kalamaz. Bu şekilde döner. Şimdi buraya geldiğimizde temas ediyor ama eğer suyun yoğunluğu X'in yoğunluğuna eşitse tam ortasından FK tamam battığı için yine tam ortasından G. Bunlar birbirine eşit olabilir. O yüzden bu da dengede kalabilir. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? E şıkkı gelmiş oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki deneme çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.